Aleyhinde ya da lehinde. Cenab-ı Hak amelleri lehinde şehadet edenlerden eylesin arkadaşlar. İnşallah burada ve bu gibi yerlerde dünyanın her tarafında müsbet bütün cemaatlere giden arkadaşlarımız için söyleyeyim. Bütün cemaatler bizimdir. A cemaati, B cemaati farkı yoktur. Bütün bunlar Kur'an'dan alındığı için hepsine ihtiyaç vardır. Ne gibi? Vücudun azaları gibi. Bazı cemaatler göz gibi, bazıları kulak gibi, bazıları el gibi, bazıları ayak gibi çalışır. Hepsi şu İslam vücudunun güzel bir şekilde iş yapmasına vesile olur ve iman ruhunun da hizmetine verilmiş adeta çalışmış olan gruplardır. Onun için hepsine kim gidiyorsa biz şöyle inanıyoruz. İnşallah. Madden ölür, bedenen ölür, günahlar cihetiyle ölür ama kabre kadar, şey kıyamete kadar bütün bu manadaki manevi hizmetlerde ne yapar? İstifade eder. Çünkü ruh baki oldukça o beden ondan inşallah istifade edecektir.